İsrail'le aramızda bir kaşık suda fırtına koparmaya çalışıyorlar. Ee, İsrail Kur'an'da geçen bir kavimdir ve peygamber neslidir. Kur'an'da çok fazla geçer. Ben İsrail olarak geçer. Hazreti İbrahim'in neslidir. Yanlış yönleri olduğunda Cenab-ı Allah onları uyarıyor Kur'an'da. Biz de yanlış yönleri olduğunda uyarırız. Ama nezaket ölçüleri içerisinde akılcı, Kur'an'ı bir üsluplu olması lazım bunun. Ee, ve İsrail'i biz inşallah e, koruyup kollayacağız. Yani Türk İslam Birliği içerisinde son derece rahat edecekler, huzurlu olacaklar, güven içerisinde olacaklar. Yüzyıllardan beri o gariplerim hep gerilim ve korku içinde yaşamışlardır. İspanya'da öyle yaşamışlardır. Avrupa'da korku içinde yaşamışlardır. Türk Museviler vardır. Rusya'da. Yani onlar da bir hayli kalabalıktır. Ee, Karaim, Karaim Türkler mi deniyor?
Evet, inşallah.
Değil mi Karaim? Ee, onlar da aynı şekilde korunup kollanması gereken kardeşlerimiz. Türk asıllıdır onlar da. Musevidir. Musevi dinine mensupturlar. Ee, onları da en az İsrail kadar titizlikle sahip çıkıyoruz. İnşallah.